Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bayramın 3. gününden herkese selamlar, saygılar. Herkesin bayramını kutluyorum. Karaburun sahilden herkese selamlar, saygılar. Karaburun sahil çok değişmiş. Arnavutköy Belediyesi büyük emek vermiş, burayı yapmış. Bakın, görüyor musunuz? Meclis Selam'dan tek otobüste buraya gelebiliyorsunuz. Bakın. Denizin güzelliğini görüyor musunuz? Evet. Kızım Melek'le geldik. Mükemmel bir yer ya. Bayağı değişmiş. Ben uzun zaman önce gelmiştim buraya. Tutturdu baba gelelim gelelim. İyi, gidelim. Gönlün olsun. Gerçekten çok değişmiş. Çok güzel olmuş. Böyle otobüs geliyor burada. Burada indik. Buradan da binip gideceğiz. Evet, mükemmel. Uçakların kalkış yeri de şu anda burada. Şu anda deniz dalgasız ve çok temiz. Evet. Karaburun sahil. Umarım gelenler çöpünü alıp da gider. Yani biraz temiz ama yine atanlar var. Lütfen çöplerimizi atmayalım. Evet, mükemmel bir yer. Karaburun sahil. Evet, uçakların kalkış yeri burada.
Evet, başka videolarda çekeceğim. Evet arkadaşlar. Yakıştıralım. Yakınlaştıralım. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.